Merhaba arkadaşlar. Aşk kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan ve Saltürçoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz siz de diziyle ilgili yeni yeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.